Yayın başladı. Arkadaşlar az önce arkadaşlar video başladı. Az önceki video birazcık sıkıntılı oldu. Bu yüzden de Minecraft'a gireceğim. Umarım Minecraft'ta hiçbir sıkıntı çıkmaz. Hiçbir. Çünkü az önce çok büyük bir sıkıntı çıktı. Ne? Neyse bakın. Hadi. Bir girelim. Umarım doğru düzgün olur. Umarım olur, umarım, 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 umarım. Olmazsa vallahi deliririm. Lütfen. Yükleniyor. Evet, sen de yükleneceğim. Arkadaşlar ben gerçek Minecraft'ı indirdim. Arkadaşlar nereden indirdim diye sana sorarsanız Panda Helper'dan indirdim. Panda Helper'dan Google'dan iniyor. Mesela Mega Download yazıyorsunuz. Sonra Panda Helper yazıyorsunuz. Sonra size birkaç şeyler gösteriyor. Sonra da download diyorsunuz. Sonra birazcık bekliyorsunuz. Sonra uygulamayı yükle diyorsunuz. Sonra da yükleyince de artık Minecraft'ı indiriyorsunuz. Evet, şu ana kadar hiçbir çıkmadı. Umarım haritada da bir çıkmadı. Arkadaşlar bugün size komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Şöyle yaratıcıya geçelim. Devam edelim. Şöyle operatör diyelim. Düz diyelim. Arkadaşlar bu arada ben akşam olmasından nefret ettiğim için her zaman gündüz yapıyorum. Ve size bir paket daha göstereceğim. Yani burası demiş daha paketi. Bakın burada Jimbo Electric Weapon Add-on diyor. Buradan bunu etkinleştir diyorsunuz. Ama bu paket bana şansa gelmiş. Yani kendisi gelmiş. Sonra da oluştur diyelim bakalım. Evet, şu ana kadar güzel gidiyoruz. Evet, güzel güzel güzel. Bekleyeceğiz şimdi.
Tamam arkadaşlar, şimdi başladık. Şimdi buradan geliyorsunuz. Burada yazıyorsunuz ki bunu koyuyorsunuz. Bir saniye. Gibi yazıyorsunuz. Sonra da burada S yapabiliyorsunuz ya da bir arkadaşınız varsa A yapabiliyorsunuz. Yani bütün oyuncular, ben A yapacağım. Sonra da buraya command block yazıyorsunuz. Sonra burada enter tıklıyorsunuz. Biraz bekliyor. Ben de arada bir kasıyorum. Aha. Command bloğumuz geldi. Şimdi size birkaç şey de göstereceğim. Bakın. Neredeydi şalter, şalter. Ve arkadaşlar ben 20. sürümü neydi bilmiyorum. Şimdi buraya Summon Iron Golem yazalım. İşte Iron Golem geliyor. Tamam, sen çekil. Şimdi bir de ne vardı? Bir saniye. Buraya give C ne koyduk? Sonra bir anda Evet, o A'yı eklemeyecektik. Sonra da geri buraya bu dalga işaretinden koyuyoruz. Sonra da boşluk yapıp bir daha dalga işaretinden koyuyoruz. Şimdi bir koyup bir dalga işareti daha koyuyoruz.
Evet arkadaşlar. Biraz yanlış yazdım. Arkadaşlar bu şimdi size efektleri göstereceğim. Bir saniye. Yani size bir şey daha göstereceğim. Şöyle yapalım. Bak buraya time set night yazalım. Buraya da time set day yazarsanız ilk olarak akşam yapalım. Burada sabah yapıyor. Akşam yapıyor. Sabah yapıyor. Ve bir de şöyle bir şey var. Buraya gelip efekt yazarsınız. Şimdi buraya ne yazacaktık? Efekt. Sonra böyle S yazarsınız. Sonra buraya 9 9 9 9 9 yazarsınız. Yere bu süreyi ayarlıyor ve bu da ne kadar hızlı olacağını ayarlıyor. Arkadaşlar normalde oluyordu ama bende bir sıkıntı çıkmıştı yani. Arkadaşlar bir de sizin bilmediğiniz bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar bu sürümüne gelen aksolot kovası ve kartozu kovası geldi. Bu kartopu kovası işte böyle içine girdiğinizde sizi donduruyor. Böyle yavaşlıyorsunuz. Bu da oyuna gelen yeni bir canlı aksolot. Ne şimdi? Ve arkadaşlar bunu sanırsam biliyorsunuzdur. Bak böyle bir tane elit falan dedi. Elit.
Nerede? Ah, buradaymış. Buradan bir de büyük alıyoruz. Ve buradan istediğiniz bir tane şey alıyorsunuz. Yani havai bir şey. Arkadaşlar bak. Şöyle yapıp şöyle yaptığınızda, aa doğru. Hava şey elime almam lazım. Bak. Lan. Böyle hızlanabiliyorsunuz. Huy. İşte. Ve arkadaşlar oyunun gelen yeni şeyler de var. Mesela arkadaşlar bu parçalar. Bu parçalar ne işe yarıyor? Bu mesela bak, mesela eviniz mahvoldu diyelim. Bu parçalar sizi evinizi koruyacaktır. Sen video. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için aşağıdan like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.